Minyonlar atalım şuradan. Rakibin ne atacağını görmeden saldıramam. Oğlum o ne lan? Yaramaz şövalyeyi öldürdü. Yani tam malısın. Desteklemeni istemiyorum. Büyük ihtimal zaten bunu korumayacak bak. Şöyle bir fişekçi atacağım. Elit barbarları arkadan atacağım. Oğlum sen ne tür bir sapıksın ya. Yok. Deli deli. Zır deli ya. Ya bir de 15 seviye yapmış ya. Ona yanıyorum. Ben Tesla döndüreceğim. Tek kuleyi aldı direkt ya. Neyse elinde yıldırım var. Bu desteyle yıldırım oynanmıyor normalde ama. Bu sefer onu desteklemesini istemiyorum. Şöyle bir şey yaparım. Hadi 2x'e gir artık ya. Yetiştiremiyorum ki. Arkadaşlar rakibimiz ağır bir orospu çocuğu. Çok ağır ama, tamam mı? Böyle ağırın en ağırından bir orospu çocuğu hem de. Ya bu denli bir orospu çocuğu bulamazsınız kolay kolay. Rakibimiz öyle ama. Rakibimiz öyle. Rakip oynattıracak bana yani. İlla bu maçı bana kazandırtacak. Fişekçi öldür artık. Aa! Çok güzel. Vur Elit Barbar, vur vur. Vur bir tane daha vur. Siktir git amına soktuğum seni.